Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben A101'e geldim ve sizler için böyle haftanın yıldızları indirimli ürünleri çekmek istedim. Bakın arkadaşlarım, ilk önce şöyle bunu göstereyim sizlere. Şöyle bir broşür var elimde hemen. 25 ve 28 Kasım arası geçerli olan ürünler, yani Perşembe ve Pazar gününe kadar geçerli arkadaşlarım. Şu şekilde hemen bunları bir de sizlere tek tek göstermeye çalışayım. Bakın böyle dediğim gibi 25 ve 28 Kasım arası geçerli olan ürünler. Buradaki yetkililer bu broşürü verdiler. Bunu da gösterdiler. Bunları da göstereyim sizlere ve buradaki ürünleri de sizlere böyle tek tek göstereyim arkadaşlarım. Bakın arkadaşlarım, ilk önce şunu göstereyim sizlere. Bakın böyle Haribo'nun yumuşak şeker keyif paketi var. Bu böyle 400 gramlık, fiyatı ise ne kadarmış? 24 liradan 12 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Tabii ki 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli arkadaşlarım bu. Bilginiz olsun. Hemen burada bakın Mistral mutfak havlusu var. Bu da böyle ne kadarmış? 1 kilolukmuş arkadaşlarım. Baya büyük. Gerçekten güzel. Ve fiyatı ise 22 liradan 18 liraya düşüyor. Hemen burada ise bakın Gliss markasının şampuanı var. 525 cc büyüklükte. Şu şekilde göstereyim. Renk koruyucu şampuan olarak geçiyor. Hemen bir de şöyle yeniden yapılandırıcı şampuan olarak geçiyor bu da. Ve bir de şöyle koruyucu şampuan olarak geçiyor. Gerçekten güzel. Fiyatları ise ne kadarmış hemen bakalım. Bakın 23 liradan 16 lira 75 kuruşa düşüyor. Hemen burada ise bakın Finish bulaşık makine temizleyicisinden var. Bu da 250 milimlik ve bu da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 31 liradan 10 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Hemen burada bakın Signal markasının bir de şöyle diş macunu var. İkili bir şekilde her biri 75 milimlik, fiyatları ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 25 liradan 11 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Hemen şurada bakın Parex Trend Comfort sünger var. Dörtlü bir şekilde. Bunun da böyle fiyatı 10 TL ve üzeri alışverişlerde 30 liradan 10 liraya düşüyor. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Hemen şurada bakın Bref var. Şu Bref de böyle klozet bloğu dörtlü bir şekilde. Bu da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 30 liradan 16 liraya düşüyor. Şu şekilde. Ve bir de şöyle Yudum markasının ayçiçek yağı var. Bu da böyle 1 litrelik arkadaşlarım. Fiyatı ise bakın 10 TL ve üzeri alışverişlerde 31 liradan 18 lira 45 kuruşa düşüyor. Bilginiz olsun.
Arkadaşlarım bakın bir de Alo markasının şöyle çamaşır deterjanı var. Bu da hem beyazlar hem de renkler için şu şekilde göstereyim. 10 kiloluk. Fiyatı ise 88 lira. Arkadaşlarım bakın bir de aldın aldın kampanyasından bunlar da dediğim gibi 25 ve 28 Kasım arası geçerli olan ürünler. Viking markasının şöyle sıvı çamaşır deterjanı var. Şu şekilde hemen göstereyim. Böyle hassas ciltler, tüm renkler diyor. Şu şekilde aloe vera özlüymüş bu. Bu ne kadarmış? 2700 milimlik oluyor bu arkadaşlarım. Hemen hemen 3 kiloya yakın. Bu böyle fiyatı ne kadarmış? 20 lira arkadaşlarım. Gayet uyguna geliyor bence. Hemen şu pembesine de bakalım. Bu da ne içinmiş? Bu da renkliler diyor. Bu da ipek özlüymüş arkadaşlarım. Bu da 2700 milimlik olarak geçiyor. Fiyatı ise 20 lira. Arkadaşlarım bakın Finish Costa var. Leke çıkartıcı. Bu da 3 litrelik. Bunun gerçekten fiyatı çok uyguna geliyor. Bilginiz olsun. Sizler de almak istiyorsanız hemen A101'lere gidip alabilirsiniz. Fiyatı 40 liraya. Bu aldın aldın kampanyasından. Bu dediğim gibi 25 ve 28 Kasım arası geçerli olan ürünler. Şöyle göstereyim. Fiyatı 40 lira. Arkadaşlarım bakın hemen burada ise Selpak tuvalet kağıdı var. 8'li bir şekilde böyle pudra kokulu, yani parfümlü oluyor. Bu şekilde göstereyim sizlere hemen. Fiyatı ise bakın 10 TL ve üzeri alışverişlerde 29 liradan 14 liraya düşüyor. Gayet uyguna düşüyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun şu şekilde. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Fairy'nin şu şekilde 36'lı tableti var. Hemen şöyle çıkartayım. Yetişemedim. Şu şekilde göstereyim sizlere. 36'lı tableti. Bunun da fiyatı 10 TL ve üzeri alışverişlerde şu şekilde göstereyim sizlere fiyatını. 51 lira 75 kuruştan 30 liraya düşüyor arkadaşlarım şu şekilde. Hemen şurada ise bakın zaten şu Selpak'ı göstermiştim sizlere, tuvalet kağıdını şu şekilde göstereyim. Hemen burada bakın Unibaby'nin ıslak havlusu var. Dörtlü bir şekilde her birinin içinde 52 adet var. Dediğim gibi arkadaşlarım bunlar böyle 25 ve 28 Kasım arası geçerli olan ürünler. Bilginiz olsun, haftanın yıldızları bunlar. Şöyle 4 paket, her bir pakette 52 adet var. Fiyatı ise 44 liradan 17 liraya düşüyor Unibaby'nin. Hemen şuraya da bakalım. Bakın zaten sizlere yudum ayçiçek yağını da göstermiştim. 31 liradan 18 lira 45 kuruşa düşüyor. 1 litrelik 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Bir de şöyle Nestle var. Bunlar da böyle neymiş? Çikolata sütlü bitter olarak geçiyor. Şu şekilde. Sanırım iki tanesi bitterli, iki tanesi de sütlü olarak geçiyor. Fiyatları ise ne kadarmış hemen göstereyim.
25 lira 80 kuruşmuş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde şu an göremedim ne kadara düştüğünü. Şu an yazmıyor bakın. Hemen burada Marbir markasının şöyle zeytini var. 900 gramlık fiyatı ise şöyle 38 liraymış. Bunda da indirimi kalkmış sanırım. Şöyle burada da bakın diş fırçaları var Colgate'in. Fiyatları ise ne kadar? 10 TL ve üzeri alışverişlerde fiyatları 20 liradan 10 liraya düşüyor. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzeller. Renkleri de gayet güzel. Şöyle bir gösterebilirsem. Şu şekilde fiyatları 10 liraya düşüyor. 20 liradan 10 liraya düşüyor arkadaşlarım, bilginiz olsun. Bir de şöyle sebze bölümüne de geçtik. Sebze bölümünde de indirimler var. Burada da bakın şöyle domatesler var. Çok güzeller. Hemen göstereyim. Gerçekten çok güzel. Böyle sert diri diri domatesler. Bunların da böyle fiyatları ne kadarmış hemen göstereyim. Şu domateslerin gerçekten çok güzel görünüyorlar. Fiyatları hemen şöyle bir göstereyim sizlere. 7 liradan 3 liraya düşüyor arkadaşlarım domateslerin kilo fiyatı. Arkadaşlarım bakın burada ise şöyle yerli muzlar var. Şu yerli muzların fiyatları da 10 liradan 7 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Bunlar dediğim gibi perşembe ve pazar gününe kadar geçerli. Yani 25 ve 28 Kasım arası geçerli olan ürünler gayet uyguna geliyor. 10 liradan 7 liraya düşüyor. Hemen şuraya da bakalım. Şurada da bakın elmalar var. Şurada ne kadarmış fiyatı? 6 liradan şöyle 5 liraya düşüyor. Bu elmaların kilo fiyatı. Şöyle göstereyim hemen. Ve bir de şunu da göstereyim. Limonlar var. Limonların fiyatları da düşüyor arkadaşlarım. Onlar da 6 liradan 3 lira 45 kuruşa düşüyor. Şu şekilde limonlar. Böyle. Bakalım başka düşenler arasında var mı? Nar var arkadaşlarım. Narın kilo fiyatı da düşüyor. 8 liradan 7 liraya düşüyor. Şöyle narı da göstereyim. Bakın arkadaşlarım maydanozlar da düşen fiyatlar arasında. Şöyle göstereyim. Maydanozu da gerçekten güzelmiş. Fiyatı ise 2 liradan 1 lira 45 kuruşa düşüyor bu maydanoz. Hemen şöyle sivri biber var. Şu sivri biber de 300 gramlıkmış bu. Evet. Bakın şurada yazıyor. 300 gram diyor. 5 lira 45 kuruştan 4 lira 95 kuruşa iniyor. Şu şekilde böyle paketli bir şekilde. Hemen burada bakın mor soğan var. Şu mor soğanın kilo fiyatı da ne kadarmış? 5 liradan 4 liraya düşüyor mor soğan.
Arkadaşlarım tekrardan deterjan bölümünden devam edelim. Şöyle Cif markasının bu şekilde krem temizlisinden var. Limonlu, bir de şöyle amonyaklısından var. Bunlar 750 milimlik. Fiyatları ise bakın 14 liradan 12 lira 45 kuruşa düşüyor. Arkadaşlarım bakın burada ise Domestos Ultra çamaşır suyu var. Bu da 3700 milimlik. Şu şekilde hemen gösterebilirsem kapağını da açmışlar. Şu şekilde kapağı kapanmıyor sanırım. Şöyle bir göstereyim sizlere bu Domestos'u. Şöyle bir. Bu da böyle ne kadarmış fiyatı? 26 lira 75 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşüyor. Hemen şöyle fiyatını da göstereyim sizlere. Gayet iyi düşüyor diyelim. Hemen yerine koyalım ve diğer ürünlerle devam edelim. Burada bakın Çiçeğin markasının yüzey temizlisinden var. Bu da 1500 milimlik böyle lavanta kokulusu var. Bir de böyle gül kokulusu var. Fiyatları 8 liradan 7 liraya düşüyor. Hemen burada bakın Bingo markasının Mutlu Yuvam yüzey temizlisinden var. Bu da 3 litrelik. Bunun da fiyatı düşenler arasında 22 lira 75 kuruştan 20 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Hemen şöyle göstereyim bunu da. Bu da gerçekten çok güzel. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Hemen bakın burada ise Çiçeğin markasının konsantre yumuşatıcısından var. Çamaşır yumuşatıcısı şu şekilde. Bu da 1,5 kiloluk. Bunlar da şöyle orkide ferahlığı, çiçek buketi, bir de sensitif olanı var. Fiyatlara bakın şöyle 16 liradan 14 liraya düşüyor. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Bakın burada ise Palmolive markasının duş jeli var. Bunlar 500 milimlik, gayet güzeller. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 20 liradan 14 liraya düşüyor. Gerçekten iyi düşüyor fiyatı. Bu şekilde. Bakın burada ise Palette markasının saç boyaları var arkadaşlarım. Şu şekilde farklı farklı böyle saç boyaları. Fiyatları ise ne kadarmış? 17 liradan 15 liraya düşüyor. Yani 2 liralık bir düşüş oluyor arkadaşlarım. Bunlarda da gayet iyi. Hemen bakın burada ise beşli bulaşık süngerinde de indirim var arkadaşlarım. Şu şekilde oluklu bulaşık süngeri olarak geçiyor. Beşli bir şekilde. Fiyatı ise bakın 5 liradan 4 lira 25 kuruşa iniyor. Bir de şöyle beşli sarı bez var. Bunun da fiyatı 5 lira. Hemen diğerlerini de göstereyim. Bir de bakın Scotch Brite'ın böyle ikili süngeri var. Bunun da fiyatı 15 lira arkadaşlarım. Hemen burada bakın Clean Fun markasının şöyle renkli konfor süngeri var. Üçlü bir şekilde fiyatı ise ne kadarmış? 9 lira arkadaşlarım. Gayet güzel ama fiyatı biraz sanki yüksek gibi. Burada ise bakın şöyle ovma teli var. Dörtlü bir şekilde. Fiyatı ise 6 lira 25 kuruş. Burada da bakın şöyle desenli bezlerden var.
Şöyle bir desenli bezler. Fiyatları ise ne kadarmış? 15 lira olmuş arkadaşlarım bunların da fiyatları. Hemen burada bakın cam bezleri var. İkili bir şekilde fiyatları 7 lira. Burada bakın üçlü bezlerden var. Fiyatları ise 12 lira. Burada da şöyle beşli bez var. Fiyatları ne kadarmış? 21 lira bunların da fiyatları. Ve böyle onlu olanı da var. Bu daha büyük, daha çok var içinde onlu bir şekilde. Fiyatları ise 27 lira. Burada bakın şöyle klozet bloğu var. Rezervuar blok olarak geçiyor. Fiyatları ise 7 lira. Hemen şöyle çiçeğin markasının lavabo açıcısından var. 4 lira 75 kuruş. Şöyle 3 paket var içinde. Hemen burada bakın Parex eldivenler var. Fiyatları ise 10 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada da Finish Quantum var. Şu şekilde 22 Quantum Max olarak geçiyor. 22 adet var içinde. Fiyatı ise 55 lira. Bayağı fiyatlar yükselmiş arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen şurada bakın Finish'in sadece Quantum'u var. Bu da 30 tablet var içinde. Fiyatı ise 48 lira. Ve şurada ise bakın Finish'in klasik 101'li tableti var. Fiyatı 79 lira. Burada ise bakın Birit markasının tableti var. Bu böyle zaten A101'in markası. 50'li tablet. Fiyatı ise 27,5 lira. Hemen şuraya da bakalım. Fairy'ninkilere de bakalım fiyatları ne kadarmış. Bu Fairy Platinum Plus var. 22 tablet var içinde. Fiyatı 49 lira. Burada ise bakın Fairy'nin Platinum'u var. 33 tabletli. Fiyatı ne kadarmış? 45 liraymış. Hemen burada bakın Fairy'nin orijinal hepsi bir arada limonlu tableti var. 50 adet var bunda içinde. Fiyatı 67 lira. Arkadaşlar bakın bir de ABC'nin Parfümya serisinden çamaşır yumuşasından var. Bu da böyle 750 milimlik. Bu ne olarak geçiyor? Zarif Orkide 14 lira fiyatı. Bir de şöyle Yumoş var. Yumoş da böyle 1440 milimlik. Fiyatı ise 33 lira. Şöyle lilyum, hanımeli, bir de orkideli var. Bu şekilde. Hemen burada bakın Vernel var. Vernel'de 1300 milimlik. Bunun da fiyatı 28 lira. Bu da neyliymiş? Taze lavanta, taze gül, bir de sensitif olanı var. Hemen burada bakın çiçeğin markasının şöyle toz deterjanı var. Bu 260 gramlık, fiyatı ise 2 lira 25 kuruştan 1 lira 75 kuruşa inmiş. Bilginiz olsun, hem beyazlar için hem de renkler için olanı var.
Tekrardan şöyle Çiçeğin markasının toz deterjanı var. Parlak renkler için diyor. Bu da 5 kiloluk 33 yıkama, fiyatı ise 34 lira. Hemen ABC'nin toz deterjanı var. Bu da 5 kiloluk 33 yıkama. Bu da böyle hem canlı renkler hem de parlak beyazlar için diyor. Fiyatları ise 40 lira arkadaşlarım. Burada bakın Ariel var. Ariel de böyle 4 kiloluk renkleri özel diyor. Fiyatı ise 45 lira. 4 kiloluk. Burada bakın Omo var. Omo da bakalım 5,5 kilolukmuş arkadaşlarım. Beyazlar için. Fiyatı ise 50 lira. Burada bakın sıvı çamaşır deterjanları var. Ariel'in renkliler ve beyazlar için var. Fiyatı ne kadarmış? 37 lira. Bu da ölçüsüne bakayım. 1690 milimlikmiş arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen şurada bakın Omo var. Bu da 1950 milimlik. Omo'nunki de fiyatı ise 53 lira. Şöyle bir de şöyle Tursil var. Tursil de böyle 3 kiloluk arkadaşlarım. Fiyatı ise 40 lira. Ve Çiçeğin markasının şöyle bir çamaşır yumuşatısından var. Bu konsantre olmayanından 3 kiloluk bu da. Gül var, bir de sensitif olanı var. Fiyatları ise 16,5 lira. Bir de şöyle Pervor var arkadaşlarım. Bu Pervor da 3 kiloluk arkadaşlarım. Fiyatları ise 32,5 lira. Şöyle siyahlar ve renkleri için olanı var. Hemen burada bakın Bingo'nun sıvı deterjanı var. Onarım tüm renkler olarak geçiyor. Şu mor olanı 4 kiloluk, fiyatı ise 44 lira. Bir de şöyle renkler için olanı var. Kırmızı olan keratin olarak geçiyor. Fiyatı ise 44 lira. Rinso'nun şöyle sıvı deterjanı var. Bu da 3 kilolukmuş. Hem siyahlar hem de renkler için. Fiyatı ise 33 lira. Şöyle Persil var tekrardan. Bunlar da bakalım 5,5 kilolukmuş. Beyazlar ve renkler için olanı var. 54 lira. Bakın bir de şöyle Bingo'nun var arkadaşlarım. Bingo'nun da şöyle 6 kiloluk 50 lira. Böyle şu şekilde. Burada ise bakın Tursil var. 7,5 kiloluk 47 lira 25 kuruş. Hem renkler hem de beyazlar için. Burada ise bakın Peros var. Şu Peros'ta hem renkler için hem de beyazlar için olanı var. Fiyatları ise 42 lira arkadaşlarım. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlarım sizlere A101'de olan temizlik ürünlerini gösterdim. Hem indirimli, dediğim gibi haftanın yıldızları 25 ve 28 Kasım arası geçerli olan ürünler, hem de güncel fiyatlı ürünleri de gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.